Kaya! Gel hele! Gel bakayım! Emret ağam! Neyin var? Hiç biraz tatsızdır! Ne oldu? Kızacak sıra Yok kızmam! Kızmak yoktur! Yok ulan yok! Seçimler var ya! Ne olmuştur seçimlere? Senin parti boku yemiştir! Bir oy çıkmıştır! Ha? Ne diyorsun lan sen? Kaç kişi vardır benim köyde? Vallahi bir oy çıkmıştır. Olmaz öyle şey. Bir oy ha? Vallahi benim oyumdur ağam. Benim oyumdur ağam. Ulan kavaklar bir oy ikiniz verdiniz de benim oy nereye gitti? Vallahi ağam ister az ister kes ama işin doğrusu şudur. İşte bunun için biz bütün köyü öbür partiye oy verdik. Bu nedir? Tapu. Ne tapusu? Şık vermiştir. Cennetten tapu. Çok güzel yerler ya! Hem tapu hem bina kağıt para. Baban da almıştır. <laughs> Yuf ulan yuf, vay öküzler! Ulan önce bu dünyadan bir tapu ayarlamaya bakın! Dünya tapuları çoktan paylaşıldı ağam... ...Bize yer kalmadı ki! Ulan ulan bu şık size ne yapsa yeridir... ...Püh suratınıza! Sana da yuf!